Serhat yüz sekize üç, altı bin otuz dört metrekarelik tarla vasfındaki arazimizden sesleniyoruz. Burası bir çamlık ve bir tepe, tepeye çıkıyor. Şu an o tepedeyiz, düz kısmındayız. Gördüğünüz gibi burada yaklaşık yarım dönümlük bir düzlük var. Onun dışında ormanla çevrili ve kendisi de orman olan bir arazi. Çok büyük çam ağaçları var. Yanın bağ, komşusu bağ. Ciddi bir eğim var burada. Fakat kadastral yolu olduğu için bu çamlardan kurtulunca maalesef öyle söylemek zorundayım. Buraya bağ yaptığınızda, bağ vasfına geçirdiğinizde bir bağ evi hakkı olursunuz ve hakkınız olur ve burası da evinizin yeri olur. Bu çamlar buradan kalktıktan sonra Mekere, yani zirveye ev sahipliği yapan Mekere ismindeki mevki gözlerinizin önünde kalır. Burada olsaydınız şu yoğunlukta görüntüde bir yer, bir manzarayla karşılaşırdınız. Serhat Köyü'ne çok yakın. Bu ağaçların boyutunu göstermek isterim. Ağaçlar çok çok büyük ağaçlar var. Hani eder piyasa değeri buranın piyasası. Aa, çok pardon, merhaba demem gerekiyormuş demek. yüz elli bin T L ederinde çam var burada. Yani arazi aslında size çamı sattığınızda fiyatını düşürmüş oluyorsunuz arazinin. Yarı yarıya demeyelim de üçte birine diyelim. Arazimizin sınırı zaten belirgin. Karşısı da orman. Kökler çok büyük. Bazı ağaçlar budandı, yani zamanında kesildiği için kalın değil. Ama çok çok daha kalın ağaçlar da var. Şimdi aşağı noktasındayız. Buna benzer şu arkada da var bir tane. Önümdeki ağaçlar. Çok çok büyük ağaçlar bunlar. Ve karşıda da gene dağ manzaramız. Arazi çok güzel. Yani açık söyleyeyim, burayı kesip de bağ evi yapmak herkesin yapacağı bir e, duygu durumu değil. Çünkü bu ağaçları kesmek hani tıpkı bir kurbanı kesemeyen insanların olduğu gibi herkesin başarabileceği bir şey değil. O yüzden burada taşınabilir yapıyla, taşınabilir bir yapıyla burada yaşamak çok daha mantıklı.
Bak ben gideyim ağacın yanında durayım, büyüklüğü belli olsun.
Hatta ileride bir imar barışı olduğunda yapınızı kaydettirecek şekilde bir yapı yapmak düşünülebilir. Evet. Muhammed ortağımla ağaç arkadaşımız.
Yarısını saramıyorum.
Evet. Düşen karlar. Her koşulda hizmete devam. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Durukan Emlak'tan sevgiler, saygılar. Herkes için hayırlısı olsun efendim.